Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Sizlere şöyle bir anlık video hazırlamak istedim. Anlık videomda da çayımız var. Kuru yemişimiz, gofretimiz. Ağaç duracak mı burada?
Duracak, kesmeyeceğim ikisini de.
İyi. Buyurun gelin arkadaşlar, çay içelim. Çayımız da tavşan kanı olmuş. Montalamadan vaz mı geçtin evin yüzünü?
Bakalım bir de. Su koyalım da.
Şu yüzüyle şu yüzünü vursan, şu taraftan soğana vursan olmaz mı?
Nasıl sonra?
İncesini kabasını. Bir şey olur mu?
Getirelim malzemeye götürüp adamın girip diye mi iki sefer mi iş yapalım?
Yok, şu yüzüyle şu yüzünü vuralım.
Öbür taraf
Öbür tarafında onların avarı kalkınca nasıl sakatmış?
öbür tarafın tabanı sakatmış. Taşlar hep gidiyormuş.
Ne olacak ya?
Ne olacak, harcından sağlamlayacağım. Adamın avarı kalktı mı iyi bir kaba vurulacak.
Ee.
Montalama olmazsa iyi bir de ince çekilip tamam.
Hacer'in Köy Hayatı kanalına aboneler ücretsizdir. Bol bol yorum yaparsanız, abone olursanız, desteklerinizi esirgemezseniz seviniriz canlarım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere akşamki videomda.